Ne yapıyorsun İpekçiğim?
Hamur.
Hamur.
Kalem bastıramıyorum.
O yüzden hamur çalışması yapman gerekiyor, değil mi? Ellerimizi iyice çalıştırmalıyız hamurla. Evet, burada da var hamurların. Bak. Birbirlerine karıştırmışsın. Sarıyla kırmızı rengi. Orada da şekillerini çıkartıyorsun. Evet. Çıkart bakalım. Ne şekli çıkartacaksın? Hamurdan. Wow.
Ama bacağı gitti.
Bakayım.
Nereden tutuyor ya?
Efendim.
Bastım.
Evet. Çok güzel gidiyorsun İpek. Bakayım ne şekliymiş o. Ha, henüz şekil çıkartmadın. Şu anda merdaneyle açıyorsun, değil mi? Evet, aç bakalım. Güzel gidiyorsun. Çok güzel oldu. Evet. Ne o İpek? Bakabilir miyim ben de? Neymiş? Salyangoz. Çok tatlı İpek. Çok güzel bir salyangoz. Evet, çok güzel bir salyangoz. Salyangoz. Başka ne yapacak?
Bak ayağıma yapıştırdım.
Ayağına da yapıştı.
Okul iyi geçiyor baba.
Okulun iyi mi gidiyor? Çok sevindim. Harika İpekçim. İpek popitini...
Ha baba şeklini çıkartacağım.
Aa, öyle mi? Ha, orada o yüzden getirdin onu sen. Nasıl yapacaksın peki?
İzle gör.
İzleyeyim de göreyim. Oyun hamurundan popit şekli. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Böyle. Böyle. Adet. Oh! Kolum acıdı. Dur.
Aa, merdaneyle açtın. Güzel oldu şimdi İpek.
Bunu şimdi koyacağım.
Evet, iyi fikir. İyice bastır o zaman. İyice bastır bakalım nasıl çıkacak. İyice bastır, iyice bastır, iyice bastır. İyice bastır, iyice bastır. Hamurdan popit. Hamurdan popit şekli. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ah. Aç bakayım. Aa, bir gösterir misin? Değişik oldu. <laughs> İpek çok değişik oldu.
Şimdi bunu bozalım. Patlatalım.
Patlat bakalım. Pıt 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 yapıyor mu? <laughs> Yapmıyor. Ama ona çok benzedi İpek. Çok güzel yaptın.
Şimdi bir bozalım.
Boz bakalım. Başka şekiller yapmaya devam et. İpekçim. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz, tamam mı? Sen başka şekiller yapmaya devam et.